Uy seni patlayasan geberip iş yaptığın mı var?
Daha bıktım.
Daha ben önünüzde besleme ettiz ya. Ana zukkum var.
Ana zukkum ne?
Sen geber yemeğin ye, ben sana zukkumu göstereceğim.
Tamam.
Tabağın bitir, kalk biraz iş yap.
Arkadaşlarım beklir, burun karıştırmacı oynayacağız.
O koltukların altına sümügücü sürüsüz yetmir mi?
Anam da iyice yaşlı karı oldu.
Bak kız, beni delletme, senin gıcıdır atarım.
Ben de seni babama söylerim.
Zaten o baban hep seni beli etti. Onu helikopter çığınıyor onu he. <laughs> Kız neye kendi kendinden gülüsen, Allah belan vermeye seni he.
<laughs>
Kız neye gülüsen poşa, aklını yedi ya, yeter daha.
<laughs>
Kız o içinden ne çıktı senin elə?
Civciv ana, civciv getirdim sana bak.
Huş seni ne diyeyim olasan, arkadaşların yetmi bir de civciv getirirsen.
Ana eve gelindim peşime takıldı. Neydi man, ben mi getirdim? Biraz yem verak da yesin, acıkmıştır.
Bir hizmet etmediğim civciviz kalmıştı.
Çok acıkmış ana, kor olaydım.
Oy bunun o horoz babası gele seni bir kıtlıya, ondan sonra yandım yandıma düşesen.
Siz niye bugün bütün ağlısınız, ne oldu?
Soğan soyuruq da eşek kız eşek.
Soğanlar mı yedir yani? O zaman ben de bunları atarım, siz ağladır.
Uy senin gibi ana olmaz olsun. Kızım anan sana hiçbir şey öğretmedi mi?
Yok hacı ana, hiçbir şey öğretmiyor.
Kız Allah belan vermeye, neye yalan söylüyorsan, kapıdan içeri girdiğin mi var ha poşa seni. Çık dışarı.
An gördün hacı ana, hep beni böyle kapıya atır.
Uy seni patlayasan geberip iş yaptığın mı var?
Daha bıktım senden. Ben ne zaman eve gelip iş görmeye kalksam beni kovalayıp kapıya atırsan. Allah'tan hacı anam gördü.
<laughs> Kız soğanı gözen sokup yalandan ağlama.
Neyse tamam, ağlamıram.
Bırak ha onları çılgısız, baban işten gelecek, daha yemek pişirmedik ya.
Bir tane yiyeyim, ne olmuş ki ana?
Kız bırak da bırak.
Neydim, acımdan öleyim mi ya?
Seni baba yiyesen, ben senin zamanında evlenip ev sahibi olmuştum oho.
Kudurmayacak mıyık Niloya?
Yok bence kudurmayak, anası kızar.
Anam gelmeden hemen kudurak tamam, burunlarımızı karıştırıp koltuğun altına silak. Çabuk anam gelmeden.
Yapak mı ki?
He he, hadi kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi. Koltuk altına silerken birden anamız geldi. Dedi kız sen neydirsen, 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 neydirsen.
Makaram sarı bağlar burnumdan sümük akar. Uy sizi ne olasız, Allah kahretsin sizi.
Geçmiş karşımda jelibon yiyir. Nasıl elinden aldım? Yam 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 yam. Oh, poşanın elinden aldım. Hepsi benim. Oh.
Kız, kız seni Allah almaya. Hele daha yiysen. Kalk, kalk geber iş yap çabuk.
Tamam ana, süpüreyim. Her tarafı şimdi bak bireyi temizlerim. Ha, bitti.
Kız ne çabuk.
Kız, kız kalk, hele daha iyiysen.
Ya ana bir koymuşsan ki oturayım ya.
Kız millet evlendi, ev bark sahibi oldu, sen hala daha iyiysen ya. Kalk, misafirim gelecek Ermeni kızı.
Misafir mi gelir? Ana, kim gelir ki ya misafir?
Mete ile anası gelir.
Mete mi?
He kız he, Mete gelir. Şimdi kudurursunuz akşama kadar. Bak sakın böyle azim mazim demeyin, seni gebertirim.
Kız ana, görürsen bak hiçbir şeyden de haberim yok. Bana söylemedi elə bir şey ana. Neyse tamam, sen git çayı mayı koy, ben de buraları bir iyi süpüreyim haydi.
Mete'nin anasına de ki evi hep Niloya süpürdü. Kız niye?
Kaynanam da. Oy, oy anam, anam.
Zukkum sana he. Neye bağırırsan kız yine? Ye yemeğin bitir.
Ana Dur ana, dişim ağırdı. Uslum geçti ana. Çok ağırdı dişim oy. Mete'yi ara ana, gelsin beni doktora götürsün. Çok zor.
Huş hele yalanla. Bir de Mete götürecek he.
Biraz daha bağırayım da duysunlar. Oy, oy dişim. Oy ana, dişim çok ağrır.
Kız esah dişi ağrır, kor olaydım.
Aradın mı Mete'yi?
Yok, babanı aradım. Baban gelir ha şimdi, dişçiyi de aramış, gideceğiz.
Bak, bak geçti ana. Bak sıkıram vallahi geçti.
Geçti. Kız sen az önce ölüydün.
Ha öyle bu kapının oradan içeri girdim ana, elhamı okudum geçti. Vallahi bak yani görürsen bak geçti ama. Tospik neydi sen, kalk oynayak. Yırmakların adamı. Hamsi sıfatım neydi sen, kalk burun karıştırmacı oynayak.
Canım çok sıkılıyor ya. Bırak beni. Ben bir şey karıştırmaca oynayamam. Git o yana.
Niye ki Mete? Ne oldu? Niye burun karıştırmacı oynamırıq? Ne yapıyorsan ki sen burada şimdi böyle bensiz?
Görmüyor musun? 20 seyrediyorum.
Niye bağırırsan ki bana?
Bir rahat bırak beni ya. Zaten tabancamın ucu kopmuş. Git ha buradan.
Gidirəm tamam. Sonra pişman olup beni çağırma.
Ne çağıracağım seni ya? Ne daha elindeki de almışsın eline bir ninja kaplumbağa yapıştı eline sanki.
Tospigim hakkında düzgün konuş. O benden burun karıştırmacı oynuyor. Ha gidirəm. Ha gittim. Ha bıraktım. Gelin mi? Pişman oldun mu Mete?
La ilahe illallah ya.
Hasretinden imana mı geldin?
He, imana geldim. Sen de bize çay kırmaya geldin. O kadar çayı kim toplayacak ya?
O zaman ben gideyim çay makasımı alayım da gelin, bekle. Biraz kuduyum. <laughs> Kız anam duvarı boyadım. Ne edeceğim şimdi? Eskisinden daha iyi oldu. <laughs> Her yeri boyadım, elimden her iş gelir. Kız anam, vazo kırıldı, anam beni çığınar.
Oh, bunu da hallettim. Allah'tan koltuğun altına sürdüğüm sümükleri buldum da ondan yapıştırdım. Kız sümüklü neydirsen, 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 elimden her iş gelir. Neydirsen, neydirsen. Kız anam yastık yırtıldı. Ben ne edeceğim şimdi?
Kız Allah belan vermeye ne at gibi kişnirsen ha?
Anam
Ne oldu? Patlama, bir yerinde dur otur ya poşa.
Ne oldu kız? Neye bağırıyorsun ha? Her yeri temizledim ana, bak görür müsün?
Kız git burnunu temizle önce pis mırdar. Kaç yaşına geldin hele daha fırtığın akıyor.
Sana ne?